Ziraat Türkiye Kupası B grubunda ikincilik kırmızı grupta mücadele eden Konya Torku Şekerspor'la Süper Lig ekibi Manisaspor arasında bir maç yapıldı. Ev sahibi Torku Şekerspor maçı kazanarak grup karşılaşmalarına iyi bir başlangıç yaptı.
Recep Konuk Spor Tesislerinde Torku Konya Şekerspor'la Manisaspor karşılaşıyor. Ziraat Türkiye Kupası üçüncü kademe B grubu mücadelesinde. Maçın hakemi Mürvet Sezer. Manisaspor atağı. Momha. Momha'nın ortası. Top dışarıya gidiyor. İlk yarıda gole ulaşmaya çalışan Manisaspor, Momha bir anda defans kademeye girdi. Ardından Torku Konya Şekerspor atak geliştiriyor. Derin pas, ceza sahasındaki tehlike sıyrılıyor kaleciden ve topu ağlara gönderiyor Ömer Ali Şahiner. otuz sekizinci dakikada Torku Konya Şekerspor Manisaspor karşısında bir sıfır önde. Cepten sıyrıldı ve golü böyle attı Ömer Ali Şahiner. İlk yarıyı bir sıfır önde kapatan Torku Konya Şekerspor'du. İkinci yarıda Manisaspor Kahe ile golü buluyor elli altıncı dakikada. Bir birlik eşitlik. Semavi indiriyor Kahe'ye ve Kahe'nin beraberlik golü. Deplasmanda beraberliği sağlayan Manisaspor. Torku Konya Şekerspor yeniden öne geçmeye çabalıyor. Ömer Ali Şahiner defansın arkasına iyi sızdı. Ortası Cafer Can ve gol. seksen dördüncü dakikada durum iki bir oluyor. Torku Konya Şekerspor iki, Manisaspor bir ve Konya ekibi üç puanla ayrılıyor sahadan.